Evet, Kutsal Kitap'ta Tanrı adamlarla ilgili konuşmak istiyorum. Devam etmek istiyorum daha doğrusu. Geçen hafta Yakov hakkında konuştuk ve Yakov hakkında da konuşacağımız çok şeyler var. <laughs> Yakov önemli bir karakter. Çünkü biliyorsunuz onlarla İsrail halkı başlıyor. Onun adını değişerek. Geçen hafta konuştuğumuz gibi Yakov hile yaparak hem ilk oğlunun hakkını çaldı hem bereketini çaldı. Oysa Tanrı onu zaten kutsayacaktı. Tanrı'ya güvenmiş olsaydı inanıyorum zaten Tanrı onu kutsayacaktı ve bereketleyecekti. Ama yanlış yollardan hileyle bereketi almaya çalıştığı için başına pek çok zorluklar ve kötülükler gelecek. Bugün Yaratılış 28. bölümden devam etmek istiyorum. Tabii hatırlarsınız annesi ona söyledi artık burada kalamazsın. Esau ilk oğul sahip olanı kızdı. Seni öldürmek istiyor kardeşi. O yüzden buradan gitmen gerekiyor. Eminim Rebeka ve İshak beraber konuşmuşlar. Ve bu sefer İshak doğru yolu izliyor. Keşke baştan bu doğru yolu izleseydi. Daha önce geçen hafta da konuştuk. Hiçbir zaman kardeşler arasında ayrım yapmama gerekiyor. Kardeşlerini, çocuklarını sevme, aynı şekilde sevme gerekiyor. Sevgi bolca veriliyor, sevgi azalmıyor, birinin diğerinden alınmıyor. Sevgi herkes için var. Hiç ayrım yapmadan anne babaları onları sevmesi gerekiyordu, favori tutmadan. Doğru yol budur. Bu olsaydı pek çok sorunlarla karşı karşıya gelmeyeceklerdi ama şimdi işler karıştı çünkü anne küçük oğlu tutuyordu, baba büyük oğlu tutuyordu ve böyle favori yapıldığı zaman tabii sorunlar çıkıyor. Artık annesi Yakov'u söylüyor, gitmen gerekiyor burada. Esau çok kızmış bereketine ve ilk oğlu hakkını aldığın için. Bu yüzden buradan gitmen gerekiyor ve tabii ki babasıyla İshak'la da konuşuyor ve İshak burada doğru olanı yapıyor ilk defa. Yaratılış 8. bölüm 1. ayetten okumaya başlıyorum. İshak Yakov'u çağırdı, kutsadı ve ona Kenan kızlardan kendine eş almayacaksın. Kalk Padan Aram'a, annenin babasının Betuel'in evine git. Oradan annenin kardeşi Lavan'ın kızlardan birini eş al.
Burada baştan öğretmesi gerekiyordu çocuklara bunu. Keşke Esau'da da öğretmiş olsaydı. Çünkü Esau çoktan diğer halklarda, putperest halklardan iki eş almış. Ve ayetler diyor ki başlarına dert olmuş onlar. O yüzden keşke baştan öğretseydin ama burada doğru olan yapıyor ve Yakov'u uyarıyor ve diyor git oradan eş al kendine. 3. ayetten devam ediyor. Her şey güç yeten Tanrı seni kutsasın, seni verimli kılıp çoğalsın ki halklar topluluğu olasınız. Avram'ın kutsamasını sana ve seninle birlikte soyuna versin. Öyle ki Tanrı'nın Avram'a verdiği ve üzerinden geçmekte olduğun diyarı miras alsın dedi. İshak Yakov'u gönderdi. Padan Aram'a, Yakov'la Esav'ın annesi Rebeka'nın kardeşi Aram'la Betuel'in oğlu Lavan yanına gitti. Babası doğru olan yapıyor. İlk defa onu kutsuyor. Bence farkında oldu. Tanrı Yakov'u kutsamak istiyor. Çünkü görüyorsunuz burada diyor Avram'ın kutsaması senin üzerinde olsun. Yani onun babası Avram'ın kutsaması ki her şey onunla başladı biliyorsunuz. Tanrı onu çağırdı ve Avram yola çıktı. Yani ve sık sık kutsal kitabı bulacaksınız. Avram, İshak ve Yakov'un Tanrısı. Çünkü onlarla beraber başladı. Ne başladı? Tanrı onları çağırdı. Avram daha doğrusu ve Avram evet dedi. Bilmediği bir yere Tanrı ile yola çıktı. Ve o şekilde başladı her şey. Çünkü bazen insan diyor, aa Tanrı bir halk diğerden üstün mü tutuyor? Yok öyle bir şey. Tanrı çağırdı ve Avram evet dedi. Aynen bizim gibi Tanrı bizi çağırdı ve biz de evet dedik. Tanrı zorlamaz ama Tanrı çağırıyor. Tabii ki Tanrı herkesi kurtarmak istiyor, herkesi kutsamak istiyor ama herkes evet demiyor. Hamdolsun siz evet demişsiniz, buradasınız, Tanrı bizi çağırdı ve biz de evet dedik. Övgüler olsun Tanrı'ya. Ve burada tabii Avram'ın kutsaması senin üzerinde olsun diyor, bereketliyor oğlunu, farkında oluyor, Tanrı onu kutsamak istiyor ve gönderiyor. Maalesef Yakov yaptığı yanlışın sonucu biçiyor. Aileden ayrılması gerekiyor. Annesinden, babasından, kardeşlerine bütün her şeyi bırakıp gitmesi gerekiyor. Ve tabii ki gidiyor. Yaratılış 28. 10. ayete geliyorum. Diyor ki Yakov Berşeva'dan Haran'a doğru yola çıktı. Bir yere gelip orada geceledi. Çünkü güneş batmıştı. Yerin taşlarından birini alıp başının altına koydu ve uyumak için o yere yattı. Düşünde yeryüzünün üzerinde dikilmiş, tepesi göğe ulaşan bir merdiven gördü. İşte Tanrı'nın melekleri onun üzerine inip çıkıyorlardı.
Burada hemen Tanrı onunla beraber olduğunu gösteriyor. Bakın, bütün hatalara rağmen Tanrı onu bırakmadı. Tanrı asla bizi bırakmaz. Hatalar yapsak bile Tanrı asla bırakmaz. Bunu da görün. Tanrı onunla beraberdi. Neden bunu yaptın? Neden böyle yanlış yaptın? Yok. Tanrı onunla beraber olmaya başladı. Hiç kimse mükemmel değil. Burada görüyoruz yine Yakov, büyük peygamber Yakov, ama o da hatalar yaptı ama Tanrı onu bırakmadı. Tanrı onunla beraber. 13. ayet, Yahve onun üzerinde durup ben atan Avram'ın, İshak'ın Tanrısı Yahve'yim dedi. Üzerinde yatmakta olduğun diyarı sana ve soyuna vereceğim. Soyun yerin tozu gibi olacak. Batıya, doğuya, kuzeye ve güneye yayılacaksın. Yerin bütün aileleri sende ve soyuna kutsanacaktır. Aynı Avram'a verilmiş vaat görüyorsunuz, ona da veriliyor. 15. ayet çok güzel bir ayet. İşte ben seninleyim. Gideceğin her yerde seni koruyacağım ve seni bu diyarına geri getireceğim. Bakın Tanrı diyor ben seninleyim. Bırakmıyor Tanrı. Hamdolsun. Sadık olan Tanrımız asla bizi bırakmıyor. Hatalara rağmen, yanlışlıklara rağmen. Bu yüzden bir hata, bir yanlış yaptığınız zaman unutmayın, Tanrı sizi hala seviyor. Ona dönün. Kaçmayın, ona dönün. Çünkü o sizi seviyor. Devam ediyorum. 16. ayet. Yakov uykudan uyanıp Yahve gerçekten burada ve ben fark etmedim dedi. Ve ondan sonra 19. ayete geliyorum. O yerde Beytel, Tanrı'nın evine adını verdi. Kentin adı, ilk adı Luz'du. 20. ayet. Yakov adak adayıp şöyle dedi. Tanrı benimle olursam, gittiğim yolda beni korursa, bana yiyecek ekmek, giyecek giysi verirse, esenlik içinde babamın evine dönersem o zaman Yahve benim Tanrım olacak. 22. ayet. O zaman sütun olarak diktiğim bu taş Tanrı'nın evi olacak. Bana vereceğin her şey ondalığını mutlaka sana vereceğim. Bakın Avram'la başlamış ondalık görüyorsunuz. Yakov da biliyor. Demek ki yani İshak da uygulamış. Zaten hatırlarsınız kıtlık zamanında ne yaptı? Tohum ekti ve 100 kat biçti. Ondalık sistemi çoktan var. Daha yasa yok ortalıkta. Ama Avram orada Tanrı'yla bir antlaşma yaptı ve ondalığı verdi. Şalem kralı, hatırlıyorsunuz detayları. Onun karşısına çıktı ekmek ve şarapla. Yani Yeshua Mesih'ti. Ve orada diyor Avram ondalığı, her şeyi ondalığı verdi. Ve çok zengin oldu. İshak devam ediyor aynı şekilde Belik, çünkü oğlu Yakov da ondalığı biliyor. Devam ediyor, o da çok zengindi. Şimdi Yakov diyor ben de aynısını yapacağım.
Sen benimleysen ben aynısını yapacağım. Sen benim Tanrım olacaksın, ben sana ondalık vereceğim. Çok güzel bir şey çünkü görüyoruz burada aslında ondalık önemli bir rolü var kilisede. İmanların Tanrı'ya öncelik vermesini, Tanrı'ya ondalık sunması çok önemli. Çünkü Tanrı o şekilde kutsuyor ve bereketliyor. İlk Tanrı'ya gitmesi lazım ki Tanrı diğerleri kutsayacak, çoğaltacak. Onların gördüğünüz gibi zengin yaptı, bereketledi ve kutsadı. Ondan sonra Yakov ilerliyor. Yaklaşınca çobanlarla karşılaşıyor ve tabii ki kimi soruyor? Annesinin kardeşini soruyor. Lavan ve orada çobanlar diyor bak onun kızı da çoban geliyor koyunlarına, ona haber veriyorlar. Yaratılış 29 10. ayete atlıyorum şimdi. Yakov annesinin kardeşi Lavan'ın kızı Rahel'i ve annesinin kardeşi Lavan'ın koyunları görünce yaklaştı. Koyunun ağzındaki taşı yuvarladı. Annesinin kardeşi Lavan'ın sürüsü su verdi. Hemen harekete geçiyor. Hemen su veriyor diyor koyunlara. 11. ayet. Yakov Rahel'i öptü, yüksek sesle ağladı. Yakov Rahel'e babasının akrabası ve Rebeka'nın oğlu olduğunu söyledi. O da koşarak babasına haber verdi. Lavan kız kardeşinin oğlu Yakov'la ilgili haber duyunca onu karşılamaya koştu. Yakov'u kucaklayıp öptü ve onu evine götürdü. Yakov bütün olanları Lavan'a anlattı. Lavan gerçekten sen benim kemiğim ve etimsin dedi. Yakov onun yanında bir ay kaldı. Lavan Yakov'a Avram akrabam olduğu için bana karşılıksız mı hizmet edeceksin dedi. Söyle bana ücretin nedir? Lavan'ın iki kızı vardı. Bugünkü adı Lea, küçüğün adı Rahel'di. Lea'nın gözleri zayıftı ama Rahel görünüş açısından güzel ve çekiciydi. Yakov Rahel'i sevdi. Küçük kızın Rahel için sana 7 yıl hizmet ederim dedi. Lavan onu başka bir adama vermektense sana vermem daha iyi dedi. Benimle kal. Yakov Rahel için 7 yıl hizmet etti. Ona duyduğu sevgisinden dolayı birkaç gün gibi geldi ona. Burada görüyorsunuz Lavan alıyor onu ama diyor sen bedava mı çalışacaksın benim için, ne vereyim sana? Ve burada babasının öğütü ve annesinin öğütü dinleyerek buradan kızla evleneceksin diye dinliyor. Zaten burada Rahel'i görüyor, seviyor. Diyor Rahel için 7 yıl çalışacağım, hizmet edeceğim sana. 7 yıl büyük bir zaman. <laughs> Gerçekten Rahel'i çok sevmiş olmalı. Ve Lavan Evet diyor. Ama tabii bütün ayetleri şimdi okumam çok uzun alır ama şunu söyleyeyim. Lavan zaman 7 yıl bittikten sonra Lavan aynen Yakov'un yaptığı gibi hile yapıyor. Ve <laughs> Rahel'in yerinde büyük kız Lea'ya veriyor. Eş olarak kandırıyor onu. Görüyorsunuz genelde yaşamda ne ekiyorsun onu biçiyorsun. Hile ile bir şeyler almaya çalıştı. Kendi arkana bakarak Esav'dan ilk oğlu çaldı, bereketi çaldı ama şu anda onun başına aynı şeyler geliyor. Yani bir bakıyor ki Lavan onu kandırmış ve tabii o zamanki nasıl göremedi, nasıl büyük ihtimalle yani belli adetler var. Gelin örtülüydü, tabii şarap da veriliyor düğünlerde, yani hiç fark etmedi. Sonra kalkınca fark etti ki aslında Rahel değil Lea'ydı. Tabii ki diyor bana ne yaptın, neden bunu yaptın diyor. Ama Lavan hemen diyor yok burada bizde diyor küçük kız büyük kızdan önce verilmez ki diyor. Yani hemen <laughs> cevap buydu. O zaman diyor ki bana 7 yıl daha hizmet et, küçüğü de vereyim. Bakar mısınız 7 yıl daha. <laughs> Ve Yakup bunu da yapıyor. 7 yıl daha hizmet ediyor Rahel'le evlenmek için. Evlendikten sonra çok enteresan bir şey oluyor. Aynen Avram'ın karısı hatırlıyor musunuz? Kısırdı Sara. Sonra mucizevi bir şekilde 90 yaşında, ki mucize, tamamen mucize, 90 yaşında kimse doğum yapmaz artık. Ama mucize bir şekilde Tanrı bir oğul veriyor, İshak. İshak evlendiği zaman hatırlarsınız aynı lanet tutulmaya çalışıyor ama İshak doğru olan yapıyor. Ne yapıyor? Kırıyor laneti, dua ediyor. Ve Tanrı eşini Rebeka'ya kutsuyor ve ikizler veriyor. Çocuk sahibi oluyor. Şimdi geliyoruz, Rahel'e geliyoruz. Enteresan bir şekilde o da kısır. Lanetini böyle tutunmaya çalışıyor. Ama hamdolsun ki yine burada Tanrı müdahale ediyor. Ve diyor ki, atlıyorum 30. Yaratılış 30, 22. ayet. Tanrı Rahel'e hatırladı ve onu işitip rahmini açtı. Hamile kaldı, bir erkek çocuk doğurdu ve Tanrı utancımı kaldırdı dedi. Yahve bana bir oğul daha versin diyerek çocuğun adı Yosef koydu. Evet, burada yine görüyoruz ilginç bir şekilde böyle lanet tutunmaya çalışıyor ama hamdolsun ki Tanrı adamları Tanrı ile beraber yürüdüğü için laneti kırıyorlar. O kısır döngüyü kırıyorlar. Ve burada yine Rahel de çocuk sahip oluyor. Burada tabii ki görüyorsunuz yine Tanrı'nın planından çıkılmış. Nasıl çıkılmış? Çünkü burada Yakov Rahel almak istiyor ama şimdi bir de ne bulmuş kendine? Lea ile evli bulmuş. Rahel'i seviyor. İkinci olarak çoktan iki eş burada da görüyorsunuz. Yani çoktan Tanrı'nın planından çıkılmış görüyorsunuz. Ne yazık ki. İnsanların yanlışlıklarını her zaman yanlışlıklar doğuyor.
Bu yüzden burada da çoktan iki eşi var, iki kardeşle evlendi. Ve tabii ki Lea'nın da çocukları oldu ve burada Rahel de kısır olma rağmen belli bir zaman sonra diyor Tanrı duası işitti ve çocuk sahip oldu. İlk çocuk Yosef ve onun hakkında da konuşacağız. Çok güzel bir karakter çünkü. Ama Lavan burada görüyorsunuz biraz yani Yakov'u kullanıyor. <laughs> 7 yıl zaten hizmet etti, 7 yıl daha tutuyor yanında. Ama tabii ki Yakov da artık oradan ayrılmak istiyor. Yani kendi ailesini alıp gitmek istiyor. Bu yüzden adama, Lavan'a konuşuyor. Diyor yani ben sana hizmet ettim o kadar yıllardır, artık ben de gitme zamanı geldi. Ve Lavan tamam diyor ama diyor ne istiyorsun? Ve Yakov diyor ki benekli olanlar sürünün içinde benekli olanlar o koyunlar benim olsun diyor. Ama Lavan ne yapıyor? <laughs> Bütün benekli olanlar topluyor. <laughs> Yani oradan alıyor ve ayırıyor diğerler de öyle ki onlar çoğalmasın. Yani Yakov zenginleşmesin. Ama orada yine Tanrı müdahale ediyor ve Yakov da bilgelik veriyor ne yapacağını ve yine ilginç bir şekilde Yakov kutsanıyor. Hatta onun sürüsü daha büyük oluyor Lavan'dan. <laughs> Evet. 31. Yaratılış 31. Bölümde 2. ayeti atlıyorum. Daha iyi anlamak için biraz okuyorum. Diyor Yakov Lavan'ın yüzü gördü ve kendisine karşı eskisi gibi değildi. Yahve Yakov'a ataların ülkesinde akrabaların yanında dön dedi. Seninle birlikte olacağım. Yakov Rahel'le Lea'yı sürüsünün yanında kıra çağırdı onlara babanızın yüzünü görüyorum. Bana karşı eskisi gibi değil. Ama babamın tanrısı benimledir. Çünkü Lavan artık kıskanıyor. Çünkü Yakov daha zengin oluyor ondan. Ve artık onun için hizmet etmiyor. Unutmayın, ayrılmış artık sürüleri diyor. Benim de eşlerim var, çocuklarım var. Artık ayrı olayım diye. O yüzden Lavan çok hoşnut değildir burada. Ama ne diyor burada? Ama babamın tanrısı benimledir. Yani Tanrı onunla beraber, o farkında ve onu kutsuyor ve görüyor. Hatta Lavan da görüyor, göreceksiniz. Babanız beni aldattı, ücretimi 10 kez değiştirdi. Bütün detayları bilmiyorum ama demek ki onu çok şey değiştirdi, çok şey. Ama Tanrı bana kötülük etmesine izin vermedi diyor. Hala Tanrı benimle diyor. Evet. Ondan sonra Yaratılış 31, 13. ayete geldim.
Yine Tanrı ona görünüyor ve diyor ki, sütün üzerine meshetti bana adadın Beytel Tanrısı benim diyor. Şimdi kalk, hatırlıyorsunuz bir yere gelmiş bir taş koymuş, Tanrı'yı görmüş, melek, merdiven görmüş melekleri. Tanrı ona konuştu. İşte Tanrı ona sesleniyor. O Tanrı benim ve yine konuşuyor onunla. Beytel'in Tanrısı benim. Şimdi kalk bu topraklardan çık ve doğduğun ülkeye dön dedi. Ve o yüzden Yakov diyor gitmem gerekiyor. Ama Lavan'a söylemiyor. <laughs> Kaçıyor. Kaçıyor bu sefer. Haber vermiyor. Gördüğü yüzü değişti. Hoşnut değil. Korkuyor bence aynı zamanda. Kızlarla, Lavan'ın kızları yani Lea ve Rahel eşlerini alıyor, çocukları alıyor, her şey sahip oldu her şey ve kaçıyor. Tabii ki Lavan'ın kulağına ulaşıyor üçüncü gün ve onun peşine gidiyor. Tabii koyunlarla, eşlerle, çocuklarla ne kadar hızlı kaçabiliyorsun yetişiyor bir yerde. Ama çok enteresan, Tanrı'nın müdahalesini göreceksiniz. Bakın Yaratılış 11. bölüm 27. ayete geldim. Lavan yetişiyor ve diyor ki, niçin gizlice kaçtın ve beni aldattın? Seni sevinç ezgilerle, tef ve çenkle yolcu ederdim. Acaba? <laughs> Torunlarımı ve kızlarını öpmeye izin vermedin. Şimdi akılsızca davrandın. Size kötülük etmek elimdedir ama babanın tanrısı dün gece bana görünüp dikkat et, Yakov'a ne iyi ne de kötü bir şey söyleme dedi. Bakar mısınız yeniden Tanrı'nın müdahalesi? Lavan kötülük yapmasına izin vermiyor Yakov'a. Yine burada müdahale ediyor. Yaratılış 21, 41, 42. ayetleri okuyorum. Yakov'un cevabı. 20 yıldır senin evindeyim. İki kızın için sana 14 yıl, sürün için 6 yıl hizmet ettim ve sen benim ücretimi 10 kez değiştirdin diyor. Babanın tanrısı, Avram'ın tanrısı ve İshak'ın korktuğunu benimle birlikte olmasaydı şimdi beni kesin boş gönderirdin diyor Yakov burada. Tanrı çektiğim sıkıntıyı ve verdiğim emeği gördü ve dün gece seni azarladı diyor. <laughs> Evet, Tanrı yine gerekeni yapıyor. Yani Lavan ona karşı bir kötülük yapmasına izin vermiyor ve müdahale ediyor. Tabii ki şimdi Yakov yola çıktı. Dönüyor. Nereye dönüyor? Babasının evine, değil mi? Yani İshak bu zamanlar içerisinde ne yazık ki Rebeka öldü.
Annesi diyordu ya ben haber göndereceğim, seni geri çağıracağım. Fırsat olmadı. Çok hatırlıyor musunuz? Yine diyorum çünkü biliyorsunuz hileyi annesiyle beraber yaptı o zaman. Ve o çok tehlikeli bir şey söyledi. Bu yüzden ağzına çıkan sözler çok önemli. Demiş, Yakov demiş ki babam görürse bereket yerinde lanet arayacağım ama o dedi ki o lanet benim üzerimde düşsün. Sözler çok önemli. Hiçbir zaman olumsuz konuşmama gerekiyor. Ve tabii ki o da yanlış yaptı ve o yanlışlığın sonucunu biçti. Öldü. Bu zaman içerisinde öldü. Yakov geri dönmedi. Yani Yakov'u bir daha, onun en sevdiği oğlu kayırdı ve tercih ettiği oğlu bir daha görmedi. Ne yazık ki görüyorsunuz burada. Yine insanların hatalardan dolayı sonuçları bunlar. Ama gördüğünüz gibi Yakov geri dönüyor. Çünkü Tanrı onu konuştu ve biliyor geri dönmesi gerekiyor. Ama kim var orada aynı zamanda? Esav var. O Esav oradan ayrılırken nefretle doluydu. Onu öldürmek istiyor. Şimdi Yakov korkuyor. Korkuyor. O yüzden yola çıktı ama yüreğini titriyor. Yani bu yüzden bu yolculuk zor bir yolculuk Yakov için. Geri dönüyor ama yüreğinde korkuyor. Eşler için korkuyor, Rahel için korkuyor, Lea için, çocuklar için korkuyor. Bu yüzden yaklaşınca, babasının evine, İshak'ın evine yaklaşınca sürekli hediyeler gönderiyor. Bir sürü koyunlar gönderiyor. Sonra Esav duyuyor, haber veriyorlar ona, kardeşin geliyor diye. Ve o da bir sürü adamla yola çıkıyor. Daha da korkuyor Yakov, diyor bu askerlerle gelip beni halledecek galiba diye. İkinci kez hediyeler gönderiyor. Yine bir sürü koyunlar, bir sürü şeyler. O da soruyor bunlar nedir? Hediyeler diyor, hediyeler sana. Üçüncü kez yine gönderiyor. Yani sürekli gönderiyor. Ama o yol içerisinde zamanım yok bütün ayrıntılara girmek için. Yine Tanrı Yakov'a konuşuyor. Hatta Yakov diyor ona güreşiyor. Ve diyor ki beni kutsamadıkça seni bırakmayacağım. Ve orada Tanrı ilk defa diyor ki senin adın Yakov. Biliyorsunuz Yakov hileci <laughs> demek. Değiştiriyorum ve artık sen Yakov değil İsrail olacaksın. Ve bu ayetlerden bitirmek istiyorum. Yaratılış 11, 41, 42. Pardon, Yaratılış 35, 9, 15 arası. Yakov Padan Aram'dan gelince Tanrı ona yine görünerek onu kutsadı. Tanrı ona adın Yakov'dur dedi. Artık adın Yakov olmayacak. Adın İsrail olacak. Adını İsrail koydu. Tanrı ona ben her şey gücü yeten Tanrıyım dedi. Verimli ol ve çoğal. Senden bir ulus ve uluslar topluluğu olacak. Ve bedeninden krallar çıkacak.
12. ayet. Avram'la İshak'la verdiğim diyarı sana vereceğim ve senden sonra senin soyuna vereceğim. Tanrı Yakov'la konuştuğu yerden onun yanında yukarı çıktı. Yakov onunla konuştuğu yere taştan bir sütun dikti. Üzerine dökmelik sünü ve üzerinde zeytinyağı döktü. Yakov, Tanrı'nın kendisiyle konuştuğu yerin adı Beytel koydu. Çok güzel bir şey. Yakov artık sadece benim babam ve atam Tanrı değil, artık benim Tanrımsın diye noktaya geldi. Fark ediyor musunuz? Tanrı benimle, ben Tanrı'yla yürüyorum. Ve tabii ki hamdolsun ki Tanrı Esav'ın yüreği de yumuşadı. Esav ona gelince askerlere onu öldürmüyor, tam tersine onu kucaklıyor ve alıyor. Hoş geldin diyor ona. Yani bu hikayenin sonu iyi olması Tanrı'nın müdahalesi, görüyorsunuz. Tanrı Yakov'la beraberdi. Bütün yanlışlıklara rağmen, bütün hatalara rağmen Tanrı onu bırakmadı. Tanrı bizi asla bırakmaz kardeşler. Amin.
Amin.